Sana dostlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün kafa topu oynayacağız. Yani futbol oynayacağız. Harika harika bir oyundur kendisi. İyi seyirler. Oyunun adı Big Hand Football. Gerçekten harika bir oyun. Start'a bastık. Yakaladık. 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 Sesi çok kötü. Allah. Allah kahretsin. Arkadaşlar, sesini kapattım çünkü çok kötü bir sesi var. Elnur Games kanalıyla birge Outlast videosu çekeceğim. Demin bir video yükledim. Özür dilerim o videodan. Yanlış videoyu yükledim. Hepiniz beni bağışlarsınız umarım. Ve ay. Ah. Beni kazanıyor. Oh, zor tuttu be. Gerçekten harika bir oyun. 6 abonem var. Hepiniz abone olduğunuza göre çok sağ olun.
Evet. Arkadaşlar, videonun ne videosu be? Ha, videonun sonunda size bir şey söyleyeceğim. Ve kazandık. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Benim doğum günüme çok az kaldı. O yüzden de doğum günümü videosunu da çekip size göndereceğim. Lütfen ona da like atın, abone olun. Kafa topu dedikleri işte böyle olur. Allah! O kale büyük olmasaydı şimdi ben sana bir gol atmıştım. Evet. Ayda. Ne yaptım ben? Evet. O sene mi? Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Kendinize